Arkadaşlar merhaba. Şu an saat arkadaşlar burada gece 2'yi 10 geçiyor. Az önce çok büyük bir bomba patladı arkadaşlar. Hani bilirsiniz uçağın geçişini duyarsınız. Sonra bombanın düşüşünü duyarsınız. Bir ıslık sesi ve inanılmaz büyük bir bomba patladı. Benim haricimde de fazla kalkıp etrafı kontrol eden kimse yok. Ay, uçaklar da şu an geçiyor. Ha, yine patladı arkadaşlar. Arkadaşlar duyuyorsunuz belki şu an.